Karanlık çökünce kızı yok edeceğiz. Hazırlıklı olun.
Emredersiniz efendi.
Kız henüz ölmedi değil mi?
Kalp atışları çok zayıf.
Kızı yaşarken mi atacağız?
Bu yaşıyor sayılmaz Sahire.
O kızı yaşarken atmak büyük hata Ateş.
Asıl hata onu burada tutmak Sahire.
Ya kız ölmezse, yaşarsa?
O kızla ilgili konu kapandı. Şimdi asıl kızımıza dönelim.
Henüz Mine'den haber alamadım.
O salak hemşireyi ara. İlaç Yasemin'in kanında dolaşıyor mu bilmek istiyorum.
Aman Zeynep öğretmen.
Ay zahmet etmeyin ben dağıtayım.
Aa. Burası okul değil benim evim. Siz de benim misafirimsiniz.
Ay sağ olun öğretmenim.
Zahmet ettiniz.
Buyur Zümrüt teyze.
Sağ ol Zeynep kızım.
Zeynep öğretmen yorgunluk nedir bilmez.
Siz onu asıl okulda göreceksiniz.
Okul yetmiyor, bütün kasabaya yardıma koşuyor.
Canım Zeynep'im, o öyledir. Çok özledim seni.
Yasemin sen çay içmiyor musun?
Canım istemiyor ablacığım.
Sanki biraz durgun gibisin. Neyin var?
Ee, yok bir şey abla. Sadece düğün hazırlıkları yordu biraz.
Öyle ya, çok ani oldu. Hepimiz sersemleştik.
Ee, bu devirde evlenmek kolay mı? Allah gençlerin yardımcısı olsun.
Maşallah. Pek güzel, pek hanım Yasemin kızımız. Aynı anlattığın gibi Zeynep öğretmen.
Damat bey çok şanslıymış.
Aa, Ömer de çok iyidir canım. Sahi Ömer niye yok? Arayalım hadi.
Aa,
Yasemin, e, Ömer'i arayalım hadi o da gelsin.
efendim ablacığım. Ee, o bütün gün evle uğraştı. Yorgundur şimdi.
Börek yapmıştım. Yeriz değil mi?
Ee, pek hayır diyemeyeceğim Nergis Hanım.
Ben de Nergis anneye yardım edeyim.
Damat bey ne iş yapıyordu?
Bir kitap evi var.
Oo, ben çok severim kitapları biliyor musun?
Birden kapı açıldı. Ablası odaya girdi. Donup kaldım. Ne yapacağımı şaşırdım. Oysa ki tam da iğneyi yapmak üzereydim.
O iğneyi kıza mutlaka yapmalısın Mine.
Ama ablası Yasemin'i hiç yalnız bırakmaz ki.
Bahane bulma!
Çözüm bul. O kızı yarın karşımda göreceğim.
Emredersiniz Ateş Bey.
Sen başlarında ol. Uzak bir yere atın kızı.
Sen o aptal hemşireye mi gideceksin?
Yasemin o ilacı almalı.
Kendini tehlikeye atıyorsun. Başka bir yol buluruz.
Kız evlenmek üzere. Projemizin gerçekleşmesi için bu nikah olmamalı.
Basit kötü adamlar gibi davranma Ateş. Her şeyin bir sınırı vardır.
Herkes binlerce yıl bu sırrın peşinden koştu. Ama onu ben ortaya çıkaracağım. Genlerin içindeki sonsuzluk şifrelerini, ölümsüzlüğe giden yolu ben bulacağım.
Böyle sert ve tedbirsiz davranarak mı?
Önce ben genlerin içindeki sırrı zorlayacağım. Ardından ele geçirdiğim o sır, Yasemin'in şefkatli sinesinde gelişecek. Yani azabı da, şefkati de ben kontrol edeceğim.
Kalırsınız diye misafir odasını hazırlamıştım.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Nergis Hanım.
Ve İstanbul'a gelmişken akrabalarımızı da ziyaret edelim diyoruz.
Yarın bizdesiniz ama.
Sizin telaşınız var şimdi. Bir de biz yük olmayalım.
Aa, o nasıl söz? Siz de aileden sayılırsınız.
Sağ olun.
Sağ olun.
Allah mesut etsin kızım.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlısı.
Mine hala ne oturuyorsun?
Ne var ya?
Benim.
Ay şey affedersiniz. Neredesiniz?
Biraz etrafına bakarsan görürsün. Buraya gel Mine.
Ninemi yatırıp hemen geliyor. Yatağın altından alacaktım ki ablası içeri girdi.
Yeter. Artık bahane dinlemek istemiyorum.
Affedersiniz Ateş Bey.
Şimdi evin içini tarif et bana.
Anlamadım.
Evin içini anlat bana. Yasemin'in odası nerede? Diğerleri nerede uyuyor? Anlat. Sakin ol biraz.
Ateş Bey?
Çok bitkin görünüyorsun. Gözlerindeki o ışık sönmüş. Yerini korku ve endişeye bırakmış. Soru işaretleri beynini kemiriyor.
Neden böyleyim anlamıyorum.
İnsanlar özgür olmalı. Onları kısıtlayan töreler olmamalı. Esaret en sarsıcı darbedir.
Yani ben kısıtlanmaktan korktuğum için mi böyleyim?
İnsanlar bazı şeyleri fazla abartıyorlar.
Evlenmek gibi, aile gibi. Sence hangisi daha akıllıca? Birine köle olmak mı? Yoksa sevdiğin insanla özgürce birliktelik kurmak mı?
Ama ailesiz toplum olamaz. Anne baba sevgisinin yerini hiçbir şey tutamaz. Benim doyasıya sevgi gördüğüm bir ailem var. İçimi rahatlatan inançlarım var.
Peki o zaman yaşadığın kararsızlıklar neden? Niçin acı çekiyorsun? Niye sevdiklerinden kaçıyorsun? Niye o inançların seni sakinleştiremiyor?
Problem ne ailemde ne inançlarımda. Başka bir şey var ama bilmiyorum.
Ben sana kalıcı mutluluğu vaat ediyorum. Ben doğrunun ta kendisiyim. Sana cennet gibi bir hayatın yolunu gösteriyorum.
Hayır, yapamam. Ben ailemden ayrı, onlarsız hiçbir şey yapamam.
Yılların şuur altı birikimini bir anda yok etmek zordur. Ama ben seni bekleyeceğim. Kendi özgürlüğün için.
Teşekkür ederim. E, bir de o hastane olayı...
Hiç önemi yok Yasemin. Sana her zaman yardım ederim. Karışık duygular sinsi bir hastalık gibidir. Kemirir durur insanı. Kendini kötü hissettiğin zaman bir tane al. İyi gelecektir. Biliyorum. Sen hemşiresin. Bilmediğin ilacı almazsın. Ama ben de doktorum. Yanından hiç ayrılma. Nikaha engel olmalıyız.
Siz merak etmeyin. Bu nikah olmayacak.
Hmm. Onu benden almaya hiçbirinizin gücü yetmeyecek.
Ev çok güzel damat bey. Zeynep öğretmen. Burası var ya evin en güzel yeri.
Gerçekten de öyle.
Allah bir yastıkta kocasın sizi.
Hadi gel hanım işe koyulalım.
Aa, olur mu Osman abi siz misafirsiniz.
Aa ne misafiri? Onlar benim ailem sayılır ailem.
Ha, Tabii ya. Biz bir aileyiz. Hadi yürü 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 hadi içeri içeri içeri.
tamam,
Hadi bakalım hemen başlayalım.
Senin kız
Kendini akıllı sanıyor salak.
Kim o?
Bizim gazeteci Nilgün.
Ne arıyor burada?
Herhalde belasını.
At şu kadını buradan.
Bırak dolaşsın. Biz işimize bakalım.
Gece eve gelmedin.
Yasemin'le ilgilendim.
O işle Mine ilgileniyordu.
O salak kızın yapamadığını yaptım. Yasemin'in evine girdim, iğneyi yaptım. <laughs> Zehir kızın kanında dolaşıyor artık.
Bir kız için kendini tehlikeye atıyorsun. Sana yakışıyor mu bu?
Mecburdum. Bu kız farklı. Güçlü bir inanca sahip. Güçlü bir aile sevgisi var. O yüzden büyülerimize de, inançlarımıza da direniyor. Biraz zorlanacağız ama sonunda ona da diz çöktüreceğim. Bütün inançlarını söküp atacağım kafasından.
Yavaş. Koy öyle. Ya bu burada iyi durmadı. Biz gene eski yerine alalım.
Olur Osman abi.
Osman Efendi, sen karışma gençlerin işine.
Ayşe Hanım burada tecrübe konuşuyor değil mi?
Ay öğretmenim, siz bir şey söyleyin bari.
Ben ne söyleyeyim evin hanımı burada.
Doğru.
Yasemin.
Ben ne dedim ki?
Aa, gelin hanımı üzmeyin. Doktora gitmek istemiyorsa gitmesin.
Öyle ya. Gelin hanım ne istiyorsa o olur.
Biz şu işleri bırakıp eve gidelim diyorum. Daha gelinlik provası yapacağız.
Evet gidelim. Biraz hava alsam iyi olacak zaten.
Yasemin'e ne oldu anlamıyorum. Hiç böyle konuşmazdı. Yüzü gülmüyor artık.
Düğün arifesinde olur böyle tatsızlıklar. Meraklanma.
Zavallı gazeteci. Korkudan ölmez umarım.
Ölürse cenazesine çiçek gönderirsin.
Anlaşılan bu olay ilgini çekmiyor senin. Aklında hep o kız var. Sonunda istediğin olacak. Neden sabırsızlanıyorsun ki?
Gücüm karşısında her diz çökme heyecanlandırır beni. O yüzden sabırsızlıkla beklerim o anı.
Gelinimiz nasıl oldu?
Acil ne tarafta?
Bu tarafta.
Gel.
Mine, Yasemin iyi mi?
Aa senin ne işin var burada?
Nergis Hanım haber verdi.
Biz de geldik hemen.
Yani gelmene hiç gerek yoktu.
Kızım damat bey sana gelini soruyor. Cevap versene.
İçeride. Doktor muayene ediyor.
Sürekli terliyorsun. Miden de bu.
Ne oldu sana böyle kızım?
Ne dedi doktor?
Sinirlerim bozukmuş Ömer.
Ya.
Biz boşuna geldik. Yasemin hasta falan değil. Değil mi Yasemin? <laughs> Gel giy şunu gel.
Hah. Gelin kızımız sapasağlam değil mi Zeynep öğretmen?
Yasemin'in bir şeyi yok değil mi?
Yok Ömer.
Allah'a şükür.
E, hadi gidelim hemen. Evdekileri merakta bırakmayalım.
Siz gidin.
Sen gelmiyor musun abla?
Ben ilaçları alıp gelirim.
Ben de kalayım seninle öğretmen hanım.
Gerek yok Osman Efendi. Hadi siz gidin.
Peki Zeynep.
Seni tanıyorsam bir sıkıntın olduğunu anlarım. Hayırdır?
Yok bir şey Osman Efendi.
Bu esmer uzun saçlı kız. Ablası mı?
Evet efendim.
Yasemin'in ilaçlarını aldım.
Yasemin'in bir şey yok değil mi kızım?
Ben söyledim ama Nergis teyzenin içi rahat etmedi.
İlla ki senden duymak istiyor.
Bir şey yok merak etme.
Allah'a şükür.
Şu düğün işi bir bitsin, her şey yoluna girecek.
Eh, hayırlısıyla yarın düğün günü.
Yasemin nerede?
Odasında dinleniyor.
Biraz evvel baktım mışıl mışıl uyuyordu.
Ben kardeşime bir bakayım.
Gelin arabası çok güzel oldu değil mi Osman abi?
Ya güzel oldu güzel. Ama daha iyisi gelin hanımın iyileşmesi. Hadi bakalım kız tarafını bekletmeye gelmez.
Kayıtlardan neden silmedin bu kızı?
Hiç uğraşamam.
Bütün gece Yasemin'i bekledin.
Ama gelmedi. Yoksa küçümsediğimiz bir kıza mı yeniliyoruz Sahire?
Biz yenilmeyiz.
Ya, öyle mi? Saate bak. Bak dedim. Nikaha iki saat kaldı. Bana bakın. Kulaklarınızı iyi açın. Ve beni dinleyin.
Emret efendi.
Nikaha mı gidiyorlar?
Evet efendi. Gelin arabası kapıda.
Bu nikah olmamalı. Gerekirse bir kaza yapın. Hatta damat ölebilir.
Sakın ciddiye alma. Ateş Bey şaka yaptı. Tedbirli davran. Telefonda ölüm emri verilmez. Sen kabadayı değilsin.
O kız bize gelmeli Sahire. Gerekirse bütün yakınları ölür, kız bizim olur.
Saçmalama.
Sonsuzluk avuçlarımın arasında. O kız mükemmel gene sahip. Büyük sırrı alıp ona taşıyacağım. Yepyeni bir canlı meydana gelecek. Ve o bebek diğer canlılardan çok farklı olacak. Çünkü o bebek ölümsüz olacak. Ondan sonra insanlığın kaderini elimde tutacağım. Herkes önümde diz çökecek. Ateş olup yakacağım. Can olup damarlarında dolaşacağım.
Ha geldiler.
Ne kadar yakışıyorlar birbirlerine.
Hayırlı uğurlu olsun.
Geldim geldim.
Ay maşallah maşallah.
O bebekle kainatın kaderini değiştireceğiz. O bebek bütün inançları yıkacak. O ölümsüz olacak. Töreler, gelenekler, inançlar, her şey değişecek. Güç, güç bende olacak. Tek gerçek ben olacağım.